Merhaba sevgili arkadaşlarım. Sözcük türlerine giriş yapmıştım. Sözcük türlerinden başlamıştım videoma. İsimleri anlattım, sıfatları anlattım, zamirleri anlattım, tamlamaları anlattım. Şimdi de zarfları anlatacağım. Evet, anlatmaya başlıyorum. Zarf. Başka adı ne oluyor? Belirteç oluyor, değil mi? Zarf, belirteç. Evet. Videomu ayarlamaya çalışıyordum sevgili arkadaşlarım. Birazcık geciktim, kusura bakmayın. Zarf yani belirteç. Fiil ve fiilimsileri zaman, durum, miktar, sebep gibi yönlerden tamamlayan sözcüklere zarf denir. Bazı yerlerde yönlerden sınırlayan sözcükler olarak da tamamlayan, sınırlayan kelimesi de kullanılabilir. Sınırlayan sözcüklere zarf denir. Evet, durum, zaman, miktar, sebep. Ben burada fazla kalmayacağım. Ne bildiriyor? Miktar. Çocuklarla iyi geçinirim. Nasıl geçinirsin? İyi. Durum bildiriyor. Yarın bu konuyu etraflıca görüşelim. Yarın zaman, etraflıca durum bildiriyor değil mi? Genel bu. Tanım olması açısından örnekler verdim sevgili arkadaşlarım. O zaman zarfları sınıflayalım, sınıflandıralım, çeşitleyelim. Birincisi durum zarfı. Yani hal zarfı. Hal, durum. Fiili niteleyen, fiilin özelliğini bildiren sözcüklere durum zarfı denir. Durum zarfları fiil ve fiilimsiye sorulan nasıl sorusuna cevap verir. Fiili derken aslında fiil, fiilimsi de olabilir. İkisinin ortak özelliği arkadaşlar olumsuzlarının mema ile yapılabiliyor olması.
Durum zarfları fiil ve fiilimsiye sorulan nasıl sorusuna cevap verir. Haydi o zaman siz bulun. Hastanın durumu kötü görünüyor. Görünüyor, görünmüyor fiildir. Nasıl görünüyor? Kötü. Dışarı çıkarken sıkıca giyinmişti. Giyinmişti fiil. Nasıl giyinmişti? Sıkıca giyinmişti. Evet. Bazen çocuk gibi davranıyorsun. Davranıyorsun fiil. Nasıl davranıyorsun? Çocuk gibi. Arkadaşlar farkındaysanız yani illa tek kelime olması gerekmiyor. Zarflar söz öbeği şeklinde de karşımıza çıkabiliyor, değil mi? Yürüye yürüye ayağıma kara sular indi. Evet, ayağıma kara sular nasıl indi? Yürüye yürüye. Sevgili arkadaşlarım, işte buna biz ne diyoruz? Durum zarfı diyoruz. Fiil ve fiilimsiye sorulan nasıl sorusuna cevap verir. Evet, hep fiil sorusu değil mi? Hep fiile sorduk. Hadi bakalım bir de fiilimsiye soralım. İyi konuşan insanı severim. Konuşan, konuşmayan fiilimsi. Nasıl konuşan iyi. İşte bu da arkadaşlar durum zarfı oluyor, tamam mı? İlla fiil olması gerekmiyor. Fiilimsi ile etkileyebiliyor. <clears throat> Evet. Niye çalışmadan geliyorsun? Bakın, geliyorsun fiil. Nasıl geliyorsun? Çalışmadan. Bazı soruları bilerek boş bıraktı. Evet arkadaşlar, yani ben hazırladım cümleleri ama yanlışımı da söyleyebilmeliyim. Değil mi? Bilerek kelimesi zarf fiil olduğundan dolayı burada virgül olmamalı. Tamam mı? Bıraktı. Nasıl bıraktı? Bilerek. Nasıl bıraktı? Boş bıraktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bir eylemde birden fazla durum zarfı olabilir demek ki. Bahçeden koşarcasına çıktı. Çıktı çıkmadı fiil. Nasıl çıktı? Koşarcasına. Ağır ağır eve doğru yürüyorlardı. Yürüyorlardı fiil. Nasıl yürüyorlar? Ağır ağır. Buradan nasıl bir sonuç çıkartabiliriz arkadaşlar? Nasıl bir sonuç çıkartabiliriz?
Yani illa arkadaşlar durum zarfı olabilmesi için bir sözcüğün fiilin yanında olması gerekmiyor. Ama <clears throat> niteleme sıfatı olabilmesi için niteleme sıfatından sonra ismin olması gerekiyor. Değil mi? Evet. İşlerimiz ağır aksak gidiyor. Gidiyor fiil. Nasıl gidiyor? Ağır aksak. Bir gölge gibi her yerde beni takip ediyor. Takip ediyor fiil. Arkadaşlar nasıl takip ediyor? Bir gölge gibi. Edat grubu ne yapmış? Durum zarfı görevini üstlenmiştir. Sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz, hatırlarsınız mutlaka ama ben yine de daha önce esprisine söylemiştim ya. Et tekraru ahsen <laughs> velev kâne 180 diye. Şimdi şu notu hatırlayın. Nasıl sorusu demiştim. Bu notu hatırladınız mı? Nasıl sorusu? İsime sorulduğunda cevap ne oluyor arkadaşlar? Sıfat oluyor. Nasıl sorusu? Fiil ya da fiilim siye soruluyorsa ne oluyor? Durum zarfı oluyor, değil mi? Durum zarfı. Bir kez daha hatırlatayım dedim. Tamam mı? Evet, zaten burada da hatırlatıyorum yine. İsmi niteleyen sözcüklerin sıfat olduğunu unutmayalım demişiz. Demek ki ismi niteleyen sözcük sıfat, fiili niteleyen sözcük durum zarfıdır. Evet, örneğimize bakalım. Kötü arkadaşlar insanı kötü yapar. Arkadaş isim, kötü arkadaş niteleme sıfatı. İnsanı kötü yapar, yapar fiil. Nasıl yapar? Kötü yapar, durum zarfı. Uzun bir yoldan gelmiş. Gelmiş, yol isim. Nasıl yol? Uzun bir yol niteleme sıfatı. Konuşması uzun sürdü. Sürdü fiil. Nasıl sürdü? Uzun sürdü. Durum zarfı. Evet. İkincisi zaman zarfı. Biraz daha dönelim. Arkadaşlar durum zarfının olabilmesi için fiilin ya da fiilimsinin olması gerekiyor, değil mi? Ama zaman zarfı için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Evet, fiil Veya ve fiilimsi olmak zorunda değil. Yani olduğu zaman da olur bak, bunu söyleyeyim size. Zaman zarfı arkadaşlar, cümleyi zaman yönüyle sınırlayan sözcüklere zaman zarfı denir. Zaman zarfları yükleme sorulan ne zaman sorusuna cevap verir diyorum. Çok iddialı bir sözdür bu. Genellikle diyelim arkadaşlar. Genellikle. Bazen sözcük zaman zarfı olur ama ne zaman sorusuna cevap vermez. Örneklerimizi göreceğiz zaten. Tamam mı? <clears throat> Ben hep güler yüzlüyümdür. Ne zaman güler yüzlüsün? Hep. Arkadaşlar zaman zarfıdır. Sen büyüyünce beni unutursun. Unutursun fiil. Ne zaman unutursun? Büyüyünce. Bunlar nedir? Zaman zarfıdır. Ben daima sana destek olacağım. Ne zaman destek olacaksın? Daima. Sıkılınca dışarıya çıkalım. Ne zaman çıkalım? Sıkılınca. Henüz zil çalmadı. Arkadaşlar ne zaman diye soramıyoruz. Ama henüz kelimesi zaman bildiriyor değil mi? İşte bu da zaman zarfıdır. Lütfen dikkat edin. Ben daha evden çıkmadım. O zaman bu bilgiler ışığında söyleyeyim bakalım. Hangisi zaman zarfıdır? Daha, değil mi? Ben hala eski evde oturuyorum. Evet, ne zaman oturuyorsun diye soramıyoruz ama hala kelimesi zaman zarfıdır. Gelir gelmez önce seni sordu. Ne zaman seni sordu? Gelir gelmez. Anlaşıldı mı? Evet. Arkadaşlar bir soru da ben sormak istiyorum. Unutmayın. Genellikle ne zaman dedik ya? Dün amcamdaydım. Ne zaman amcamdaydın? Dün. Değil mi? Bu nedir? Zaman zarfı. Peki dün akşam amcamdaydım. Bakın akşam isimdir. Dün sıfattır. Dün akşam grup halinde nedir? Zaman zarfıdır. Değil mi? Mesela yaz günü, yaz mevsimi diyelim. Yaz Çok mutluyduk, mutluyduk. Yaz mevsimi nedir arkadaşlar? İsim tamlamasıdır, doğru mu? İsim tamlaması. Ne zaman mutluyduk? Yaz mevsimi. Evet. Arkadaşlar bakın, isim tamlaması ne görevini üstlenebiliyor? Zaman zarfı görevini üstlenebiliyor. Sıfat tamlaması zaman zarfı görevini üstlenebiliyor. Böyle sorularla karşılaşacaksınız. Hatırlatayım istedim. Tamam mı? Yer yön zarfı. Evet. Fiil ve fiilimsiye sorulan nereye sorusuna ek almadan cevap veren zarfa yer yön zarfı denir. Bazıları nere diyor da hiç siz nere diye soru soran bir insan gördünüz mü arkadaşlar? Yakın zamanda ben görmedim şahsen. Nereye? Bunun sorusu. Nereye sorusuna ek almadan cevap veren kelimeye yer yön zarfı diyoruz. Yaklaşık 8 tane yer yön zarfı vardı. Uğraşırsak daha fazla olabilir de. Genelde 8 tane. Aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri, öte, beri. Bunlar arkadaşlar <clears throat> yer yön zarfı olarak biliniyor. Fakat arkadaşlar çok az yer yön zarfı görevinde kullanılıyor. Ama bilinen şey bu. Mesela şöyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Aşağıdakilerin hangisinde yer yön zarfı ne olmuştur? Ek isim tamlamasının tamlayınını oluşturmuştur. Tamlananını oluşturmuştur. Tamam mı? Böyle sorularla karşılaşabiliriz. Bunların genel adı neymiş arkadaşlar? Yer yön zarfı. Ama kuralı da belli kardeşim. Fiil ve fiilimsiye sorulan nereye sorusuna ek almadan cevap verecek. Bir saat önce dışarı çıktı. Nereye çıktı? Dışarı. Ağır adımlarla aşağı iniyor. Nereye iniyor? Aşağı. Gördünüz mü? Biraz öte git. Nereye gitsin? Öte. Nedir? Yer yön zarfı. Nereye diye soruyorum ve ek almadan cevap veriyor. Evet, biraz öte gider misin? Örnek vermiştim biraz önce. Bekleyin, ben aşağıya geliyorum. Aşağıya. Evet, yer yön zarfları ek alınca isim olur. Değil mi? Yer yön zarfları ek aldığında isimleşir, isim olur.
<clears throat> Bu saatte kim dışarıya çıkar? Dışarıya ek almış isim, isim. Sisten ileriyi göremiyorum. Nereyi göremiyorsun? İleriye. Bu da isimdir. Lütfen dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Yer yön zarfları sıfatla karıştırılmamalıdır diye uyarmışım yine. Babam ileri görüşlüdür. Görüş isim, ileri sıfat. Aşağı kata bir inin bakalım. Kat isim, aşağı sıfat. Yukarı komşumuz, komşu isim, yukarı sıfat. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani yer yön zarfı olarak bilinen kelimeler çok az yer yön zarfı olarak kullanılır. Nerede yer yön zarfı olarak kullanılır? Fiil ve fiilimsiye sorulan nereye sorusuna ek almadan cevap verdiğinde yer yön zarfı olarak kullanılır sevgili arkadaşlar. Azlık çokluk zarfı, miktar zarfı, başka ne derler buna arkadaşlar? Nicelik zarfları, derecelendirme zarfları. Yani adamların işi yok, bir sürü isim koymuşlar. Bence son derece yanlış bir tutum bu. Öğrenciler bunların <coughs> isimleri bilmekten kendilerini bilemiyor yani. Çok enteresan. Arkadaşlar tanım çok önemli. Bu tanımı bilemezseniz, bu tanımı aklınızdan çıkarırsanız miktar zarflarında problem yaşarsınız. İsim dışındaki sözcükleri derecelendiren, niceliklerini bildiren sözcüklere miktar zarfı denir. İsim dışındaki sözcükleri derecelendiren, miktar yönüyle etkileyen sözcüklere biz miktar zarfı diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? İsim dışındaki. Peki isimle miktar zarfları sadece isimleri etkilemez demişiz. Peki isimleri etkilerse ne olur? İsimleri etkilerse sıfat olur, değil mi? Bunu biliyoruz sevgili arkadaşlar. Fiilin, sıfatın, zarfın, adlaşmış sıfatın miktarlarını bildirebilen geniş bir kullanım alanına sahiptir. Hatta arkadaşlar <coughs> sıfat diyemiyoruz ama nitelik bildiriyor bir kelime, onu bile ne yapabilir? Etkileyebilir. Onu bile miktar yönünü etkileyebilir miktar zarfı, göreceksiniz. Bu zarflar ne kadar sorusuna cevap verir ve şöyle kıvırıyorum arkadaşlar.
Genellikle ne kadar sorusuna cevap verir. Genellikle ne kadar sorusuna cevap verir. Evet. Çok, daha, en, fazla, aşırı, bu kadar, ne, hiç, az gibi sözcükler miktar zarfı olarak kullanılabilir. Mesela daha örnekleri var bunun. Bu tarafta örnekleri var. Dur bakayım. Örnekler var. Evet, kullanılabilir. Kullanalım hadi. Ben burada kullanmak istemiştim ama çok parası vardı bankada. Arkadaşlar çok kelimesi miktar zarfıdır. Doğru mu? Hayır. Miktar zarfı değildir. Neden miktar zarfı değildir peki? Çünkü para kelimesi isimdir. Para kelimesi isim olduğundan dolayı çok kelimesi nedir arkadaşlar? Sıfattır. Lütfen dikkat edin. İsim dışındaki sözcükleri etkiler dedik ya size. Konuşuyordu, fiil. Ne kadar konuşuyordu? Çok. Miktar zarfı. Çok zeki bir öğrenciydi. Öğrenci isim. Zeki sıfat. Ne kadar zeki? Çok. İsim dışındaki sözcükleri etkiler dedik ya. Burada sıfatı etkilemiş arkadaşlar. Miktar zarfı. Çok güzel gülüyorsun. Gülüyorsun fiil. Güzel durum zarfı. Ne kadar güzel? Çok. Bu da arkadaşlar miktar zarfı. Çok konuşan çok yanılır. Konuşan konuşmayan fiilimsi. Bu da nedir? Miktar zarfı. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldı mı? Lütfen dikkat edin. Mesela <coughs> şöyle bir kullanım olmuş olsa Yusuf çok çok kurnazdı. Bakın kurnazdı isimdir. Yusuf isimdir. Çok kurnaz ya sıfat mı diyeceğiz? Hayır. Kurnazdı nasıl sorusuna cevap veriyor. Yani nitelik bildiren sözcük. Nitelik bildiren sözcük olduğundan dolayı buna ne diyormuşuz arkadaşlar? Miktar zarfı diyormuşuz. Önemlidir bu. Tamam mı? Çok iyisin. Fazla iyisin. İyi miktar bildirdiğinden dolayı fazla kelimesi de nedir? Miktar zarfıdır arkadaşlar. Evet. Pardon. Evet öyle. Örneklerimize bakalım. Biz daha iyisini yapıncaya kadar en iyisi bu. İyisi adlaşmış sıfat, Bu da nedir? Miktar zarfı. İyi, en miktar zarfı. Fazla titiz olduğundan canımı sıkıyor. Olduğundan fiilimsi, titiz durum zarfı, fazla kelimesi miktar zarfı. Ben onunla yakın zamanda hiç görüşmedim. Görüşmedim fiil. Ne kadar görüştün? Hiç. Miktar zarfı. Bugünlerde az konuşuyorsun. Konuşuyordun fiil az miktar zarfı. Babam seni bence aşırı seviyor. Ne kadar seviyor? Aşırı miktar zarfı. Ne güzel günler geçirmiştik seninle. Gün isim, güzel niteleme sıfatı ne? Yani çok anlamı taşıdığından dolayı miktar zarfı. Anlaşıldı mı sevgili arkadaşlarım? Mesela şöyle olmuş olsaydı, ne insanlar var ya. İnsan isim, sıfat. Ne çılgın insanlar var ya. Olduğu zaman insan isim, çılgın sıfat ne? Çok anlamı taşıdığından dolayı miktar zarfıdır. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Anlaşıldı mı? İnşallah anlaşıldı. Evet. Bir de ne var? Üstünlük zarfı diye bir şey var arkadaşlar. Üstünlük zarfları miktar zarfının bir parçası. Bunu unutmayın. Üstünlük zarfları aynı zamanda miktar zarfıdır. Tanımı şu. Karşılaştırma yapan daha ve en sözcüklerine üstünlük zarfı denir. Bundan daha iyisini, iyi, daha iyisi, daha sakin olmalısın. Evet, o daha çocuk benimle ilgilenmiyor arkadaşlar. Bu üstünlük zarfı değil. Neden? Çünkü henüz anlamı içeriyor. Zaman zarfıdır. En iyisi iyi adlaşmış sıfat, en üstünlük zarfı. <clears throat> Soru zarfları. Arkadaşlar soru zarflarını iki şekilde değerlendirmelisiniz. Birincisi sebep soran sorular soru zarfıdır. Sebebi bulmaya yönelik sorular soru zarfıdır. Bir de cevabı zarf olan sorular soru zarfıdır. Sebep bildirir. Sebep soran sorular soru zarfıdır. Evet, cevabı zarf olan sorular soru zarfıdır. Ne gülüyorsun? Sebep.
Neden girmedin? Sebep. Niye? Sebep ve dolayısıyla arkadaşlar bunlar nedir? Zarftır, değil mi? Zarf. Unutmayın. Sebep bildiren, sebep soran sorular zarftır. Öbürkü ne? Bir de cevabı demiştik ya. Evet, cevabı zarf olan sorular. Eve niçin gelmiyor? Sebep bildirdiğinden dolayı zarf. Bu çocuğun halini nasıl buluyorsun? Buluyorsun fiil. Nasıl sorusu isme sorulduğu zaman sıfat, fiili sorulduğu zaman zarf demiştik hatırlarsanız. İşten ne zaman çıkıyor? Yarın. Bakın cevabı zarftır. Ne kadar çalışıyorsun? Nedir? Zarftır. Çünkü cevabı miktar zarfıdır. Evet. Arkadaşlar evet biraz bir çalışma yapalım o zaman. <coughs> Şöyle olmuş olsa ne kadar paran var? Ne kadar harcadın? Evet. Bunlar ikisi de soru zarfı mıdır arkadaşlar? Düz mantık. Para isim mi? İsim. Ne kadar para ne olur o zaman? Sıfattır. Bu soru sıfatıdır. Harcadım fiil. Ne kadar harcadın? Bu da nedir? Bu da arkadaşlar zarftır, değil mi? Zarftır. Buna lütfen dikkat edin. Dikkat edin. Önemlidir. Bir çalışma daha yapmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Mesela bu ne var ya ne? Neye dikkat edin ne? Ne sözcüğü o kadar çıkıyor ki karşımıza. Mesela şöyle olmuş olsa sebep soruyorsa nedir? Zarftır. Cevabı isimse zamirdir. Üçüncüsü hangi sorusuna cevap veriyorsa, hangi yerine kullanılıyorsa sıfattır. Dördüncüsü arkadaşlar ne vardı? Hangi? Evet, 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 evet. Yani miktar zarfı olarak kullanılabilir. Miktar zarfı olarak kullanılabilir. Daha görmedik. Bağlaç olarak kullanılabilir. Örnek bakın arkadaşlar. Ne esniyorsun? Ne getirdin? Ne tarafa gitti? Ne öğretmen be?
Böyle. Başka? Ne güzel gülüyor. Bir de ne çalıştı, ne uyudu. Evet. Bunları değerlendirelim mi? Ne esniyorsun? Sebep olduğundan dolayı zarf. Ne getirdin? Para. Yerine isim koyabildiğimizden dolayı zamir. Ne tarafa gitti? Hangi anlam içerdiğinden dolayı sıfat. Ne öğretmen? Öğretmen isim olduğundan dolayı arkadaşlar sıfat. Ne güzel, çok anlam içerdiğinden dolayı, bu sıfatı etkilediğinden dolayı miktar zarfı. Ne çalışır, çalışmadı, uyumadı. Bu da nedir arkadaşlar? Bu da bağlaç oluyor. Tamam mı? Bağlaç. İnşallah sizlere yardımcı olmuşumdur. Evet, bir sonraki videom ne ile alakalı? Soru çözümle alakalı. Zarflarla ilgili sorular çözeceğiz. Tamam mı? Evet, sevgiyle kalın, muhabbetle kalın sevgili arkadaşlarım. İyi çalışmalar.